Posjet'te yeni ürün kaydetmek istiyorsam Backoffice programımı açıyorum. İlk açılışta her zaman şifrem 24'tür. Şifreye girip giriş tuşuna basıyorum. Yukarıdaki imgelerden hazır stok butonunu tıklıyorum. Kaydetmek istediğim ürünün barkodunu giriyorum. Eğer okuttuğum ürün 650.000 ürün arasında varsa bana direkt ismi ve barkoduyla beraber karşıma gelir. Sırasıyla klavyeden sadece Enter tuşuna basarak KDV'sini, biliyorsam alış fiyatını, sonra da satış fiyatını giriyorum. İlk Enter tuşuna basmamda ürünü kaydediyor. Tekrar Enter'a bastığım zaman başa geliyor ve sıradaki ürünümü kaydedebilirim. Eğer okuttuğum ürün 650.000 kaydın içinde yoksa sadece barkodu gelir, ürün ismi boş kalır. Ben burada sırasıyla ürünün markasını, sonra çeşidini, varsa bir özelliğini giriyorum. Ondan sonra gramaj, kilo ve adetliyse onu belirtiyorum. Sırasıyla Enter'a basıyorum. Ürün KDV'sini yazıyorum. Tekrar Enter'a basıyorum. Alışını biliyorsam giriyorum. Bilmiyorsam Enter'a basıyorum. Satışını giriyorum. Bir önceki gibi ilk Enter'a bastığımda ürünü kaydeder. İkinci Enter'a bastığımda karşıma gelir. Eğer farkında olmadan aynı ürünü tekrar okuttuysam bana bu uyarıyı verir. Ama aşağıda fiyat kısmını bana boş bırakır. Benim fiyatını tekrar güncellemem için. Eğer fiyatında bir değişiklik yaptıysam direkt fiyatını yazıp ekrandan çıkmadan iki yere Enter'a basarak fiyatını da güncellemiş olurum.